Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Ee, kanalımı takip edenler e, biliyordur. Birkaç tane yerden ısıtma videosu daha önceden çekmiştik, paylaşmıştık. Ee, sizlerden gelen bazı yorumlarda işte havasının nasıl alındığı sorulmuştu. Havası şu şekilde alınıyor arkadaşlar. İlk önce kombimiz, e, benim evimde kombi üç bardan sonra suyu boşaltmaya başlıyor. Yani emniyet ventili üç barda açılıyor. Bir kere kombinize iki iki buçuk bar, yani kombiniz üzerindeki sizin saat diye tabir ettiğiniz bölgede kırmızı ibreye gelene kadar suyu doldurun kombinize. Daha sonra bu vanaları yavaş yavaş açın. Birinciyi açın. Maviyi de açın. Su buraya kadar gelsin. Kombiye geri dönmesi lazım. İkinci kırmızı, ikinci mavi açın. Bunları açtığınızda yavaş yavaş açın. Bir anda açmayın. Kombinizdeki suyun basıncının düştüğünü göreceksiniz. Eğer çok aşağıya düşmediyse diyelim ki iki buçuk bara getirdiniz. İlk iki vanayı açtınız. Aşağıdaki iki vanayı da açtınız. Diyelim ki bir buçuk bara düştü. Bir tane daha açın. Ondan sonra kombinize biraz daha suyu ekleyin. Yine iki iki buçuklara. Yani sizin kombinizdeki kırmızı işaret neredeyse saatiniz üzerindeki basınçta hemen hemen o noktaya yakın yere kadar bir suyunuzu tekrar doldurun. Açın tekrardan buradan vanalarınızı. Sisteme suyu gönderin. Gönderdikten sonra şurada benim evdekinde farklı, e, şuna benzer şuna benzer bir hava alma projörü vardır. Onu genellikle e, nalburlardan on lira yirmi lira civarı bir şeydir. Hava projörü anahtarı alıp onun çevirdiğinizde bir hava sesi gelecektir. Onu tabi bir anda komple açmayın. Hafiften açın, aynı peteklerde yaptığımız gibi. Şu noktadan veya şu noktada ikisinde varsa ikisinden de yavaş yavaş havasını alın. Havasını aldıkça zaten e, şeyde göreceksiniz. Kombiden de basıncınızın düştüğünü göreceksiniz. Siz ama bu hava alma işlemini mutlaka bütün sisteme su verdikten sonra kombinizi kaçta çalıştıracaksınız? İşte bir buçuk barla iki bar arası çalıştıracaksınız diyelim. Siz işte bir buçuk barsa siz kombinizi iki iki buçuk bar arası su doldurun. Buradan havaya aldığınızda, çünkü havada bir basınçtır. İçerisinden suyla beraber su gelene kadar hava boşalacak. Hava boşaldığı zaman kombinizin Basınç e, basıncı düşecektir. Basıncı siz tam olarak ayarlayamazsanız, yani işte kombiyi bir buçuk bara ayarlayıp bütün suları verdikten sonra buradan hava almaya kalkarsanız tekrar sisteme hava şey, su doldurmanız gerekir. Her su doldurduğunuzda da suyla beraber hava kabarcığı taşımış olursunuz. O yüzden sisteminiz bir buçuk barda çalışacaksa, kombinizi genelde bir buçuk barda çalıştırıyorsanız siz iki iki buçuk bar arasında su doldurun. Bütün sisteme suyu verdikten sonra. Daha sonra buradan hafiften açın. Su gelene kadar su bakın kesik kesik gelecek. Böyle e, kesik kesik geldiğinde de sakın şunu yapmayın. Ya havası bitti, su geldi, havası bitti değil. Su kesik olmayacak şekilde gelmeye başladığı anda kapatın. Kesik kesik geldiğinde sistemde hala da hava vardır. Oradan hava cebinden geçtiği için su kesik kesik geliyordur. Hava alma işlemi bu şekildedir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize bakın, hoşça kalın, esen kalın.